Tamam.
Selam arkadaşlar. Call of Duty Mobile Battle Royale oynuyoruz. İyi seyirler. Sana bırakıyorum yine. Gerçi takım kaptanı sensin.
Nereye, platforma mı?
Ya bilmiyorum ki. Şansımızı deneyelim.
Yere mi atlayalım?
Baktık çok kalabalık, bir şey alamadık, atlarız direkt aşağı. Giden yok gibi şu anda.
Yetişemeyiz. Biz erken atladık da. Allah düştüm mü?
Yetişmeyecek. Yukarı çek.
Yetiştim ben. Sen? Sen?
Hayır, hayır.
Hadi ya.
Maalesef.
<laughs> Nasıl ya?
Aşağı doğru boş boş süzüldüm ben. Helikopter alıp gelebilirsin İstiyorsan diyecektim. Bu neymiş böyle ya?
Silah almam lazım birisi varsa.
Var, buldum, sandık var burada. Silah aldım da. Kimseyi görmüyorum şu anda. Ölürsem kabrime gelme istemem.
Bu ne ya? AK-147 çıkıyor hep ya.
Uç lan. Uçuyor vallahi. Kimse uçmuyor diyemez. Burada
Ya burada neden AK-147 var?
nasıl, nerede var?
Heh, bak platformda ya. Sen ölmedin değil mi?
Yok.
<laughs> Kan döküldü de.
Yakındır. <laughs>
<laughs> Geliyorum şimdi.
Yani.
<laughs>
Helikopterle mi geliyorsun?
Evet. Atacağım ama ya karadan. Ama şey var. Artık uzakta dur, atmayayım bunu. <laughs> Kuleye çık.
<laughs> Oldu. Ninjaydım ben, biliyor musun?
Kuleye kondurdum.
Binecek miyiz helikoptere?
Bin de şu eksene sokayım. Eksende atlarız.
Hadi. Ateşle.
Terse gidiyoruz.
Allah'ım kolsuzdum, kör de oldum. Kimseyi göremiyorum.
Sen nereye inmeye çalışıyorsun böyle, ben anlamadım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Ya ben atlayayım yoksa sen sakata getireceksin bizi. Ne yapıyoruz? Öyle sağlam da bir lootumuz yok ha, haberin olsun. Benim yok en azından. Biri mi indi az önce?
Chip terminal is almost ready.
Beni duyuyor musun? Enis. Biri geldi. Enis oyunda mısın sen?
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Enis beni duyuyor musun?
Evet şimdi duyuyorum.
Ya ne yaptın sen az önce?
Bir şey yapmadım. Discord'dan tekrar şey gönderdim şimdi ses gidince.
Az kalsın ölüyorduk. Aldın mı bir şeyler?
Aldım aldım ben tamam.
Neyse silahımı iyi ya, boşver. Gel inelim aşağı. Doğru düzgün şey yok ki, ne o? Sığ ekipman yok ki. Medkit falan hiçbir şey yok. Adamlar helikopterle oraya indik gördüler herhalde. Direkt oraya geldiler. Yine benim kolsuzluğum tuttu.
Ben o anda Discord sayfasındaydım ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şu sol tarafta çatışıyorlar.
Evet bir hareketlilik var orada.
Çıksana. Çıktı. Bir şey yok. Bir şey yok. Sırt çantan yoksa burada var.
İyi.
Arkadaş. Tutturamadım bir türlü pencereyi.
<laughs> Ben de panikten uğraşmaya çalışıyorum.
M21 var.
Benim silahlar tamam da biraz 5.56 lazım.
Bende de az var. Karşımızda çatışıyorlar. Gel burada var 556.
Aldım bir parça.
Şu al onları. Drop mu geliyor?
Evet.
Airdrop has been delivered.
Adam var.
Nerede bu?
Arkamızdan sıkıyor. Önce değil mi? Ne yapıyor?
O beni görmüyor mu? Biri daha var.
Sonra birbirleriyle çatışıyorlar.
Biz dahil olduk.
Girme bence oraya. Daha içerideki ölmedi bir tane.
Ölmedi mi? Dolaşayım, sen de aşağıdan dolaş.
Ben peşinde.
Bunun bir arkadaşı var.
Ver 556'ları. Tamam ya.
Direkt ölmedi o.
The revived flight will arrive in
Aha geliyorum.
Yukarı mı çıktın sen?
1 minute.
<laughs> Düştüm, kafa tahtaya çarptı. <laughs> Pencereye hedefledim.
O iyi güzel.
Direkt buraya gelecektim.
Rus. Almıyorsun değil mi sen Rus?
Yok ben tamam ya. Ben ikinci silahım da var. Savaş makinesi aldım.
Örümcek adam gibi. Yukarı mı çıktın yine?
Sonlarda çok işe yarıyor ama.
Yo, sıvışmak için de çok iyi. Çatışırken. Sol tarafa doğru gidelim mi? Çok ses var orada.
Yok.
Sen
Adam var yakında da. Ama şey de arada.
geldim.
Alan daralıyor. Bu tarafa gel.
Airdrop has been delivered.
Adam bizi haşlar.
Ama senin arkanda birisi var. Yeşil mi? Bir dakika var da.
Bomba atacağım diye uğraşıyor. Şimdi öldü.
Öldü mü?
Direkt ölmedi.
Bot galiba o.
Hadi gidelim.
Deminki botun arkadaşı olabilir.
<laughs> Bot arkadaşının intikamını mı almaya geldi? Motorla gidelim diyeceğim ama çok açık hedef. İkimiz yan yana olacağız. Güzel temizlerler. At kancayı at hadi, çekinme, at at.
Attım ya.
Hani süresi var değil mi? <laughs>
Demin arkana geldim. İkisini de kullandım. İki defa oluyor. Şimdi de oluyor.
Sen bana şeyi hatırlat bak, ben bunu unutuyorum sürekli.
The revived flight will arrive in 1
Drone var bende. Böyle yakın çatışmada açı vereyim aynen.
Sen şimdi drone musun? Suda sanki birisi var. Değil.
Yok. Oto.
Sıktığım yeri gördün değil mi? Buradan karşıya zıplayalım.
Nasıl olacak o?
Böyle.
Olmadı. Açmadı benimkisi.
<laughs> Düzlük.
İşin yoksa buz gibi suya gir şimdi. Dondu mu la kaç.
İyi, derin değilmiş ya.
Alana girdik de arka tarafı bakmamız lazım. Arkada bir sürü kişi gelecek şimdi. Çatışma vardı orada. Ben görebilirsem tabii.
Geliyorum yani.
Şöyle tepeye bir yere çıkalım diyeceğim. Olmayacak. Bak arkamızdalar.
Evet, şuradan ses geliyor.
Bizim Enis kayanın üstüne çıkmış bile.
Yanımda birisi var.
Chip terminal is almost ready.
Yanında mı?
Evet. Nereye gidiyorsun ki?
Bombayı atabildi mi o?
Hayır. Elinde de patlamadı. Çekemedi herhalde daha.
Bir şey yok bunda, geç. Arkadan ses geldi yine.
The safe zone is collapsing.
O dünkü videoda mıydı? İzledim sen. İki kişiyi bombayı patlat elinden atmadan vurdum.
Aşağıda birisi var. İki kişi var bak bu tarafta. Gördün mü? Önde biri daha gidiyor. Ben öndekini göremedim şu an. Ağaçın arkasında kaldı.
Ya onu bitirelim de.
Geliyor. El bombası yok mu ya?
Ses duymuyorum hiç.
Bak adam şurada.
Heh, gördüm.
The revived flight will arrive.
Sanırım askere girdi.
Tamam, aldım onu.
Biri öteki önden gitti herhalde.
Abi buralardan ses geliyor. Ses yankılanıyor, çok farklı. Bir öncekini aldım ben. Aşağıda öldü.
Hmm.
Bunda alacak bir şey yok. Diğeri nerede ölmüştü? Burada. Tamam, aldım, gidiyorum. Tepeye çıkalım. Tepe avantajlı.
Tepe şimdi sınırda kaldı ama.
Gazdan gelen var mı?
Önümüzde biri var.
Nerede?
Bak ben ona doğru koşuyorum şu an.
Tamam, geliyorum.
Zıplıyor.
Aldın mı?
Evet. Kanguru gibi sekiyor.
Tavşan gibi zıplıyorlar ya. Demek ki Kanguru Jack de şey oynuyor. Call of Duty oynuyor.
<laughs> Galiba alan bize verdi. Aynen alan bize verdi.
Kaç kişi kaldı? 25. Çok.
23 kişi var.
Yani bizi saymazsak. Ne yapalım, gidelim mi buradan diyeceğim.
Harekette dur sürekli. Adam görürsen işaretle sen de.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Orada kesin birileri var ya.
Var da görmüyorum.
Dur ben diğer yöne bakayım. Burası daraldı ya.
Beraber bakalım. Gelen var.
Ne taraf?
Artık gelemiyor.
Gitme oraya, gitme. Boş ver, ihtiyacın var mı?
Yok. Kaç tane kitin var? 8 tane var bende.
Bende şey var ya. Ne o? Adrenalin bastım ben de.
Bunu nasıl atıyoruz?
Tamam, 8 tane var. Bu sefer çok basmıyor ya.
Şey olarak.
Onlardan da 7 tane var.
Var mı? İyi, tamam.
Using adrenaline shot now.
Adrenalin kullanıyorum şimdi.
Harekette bas.
Doğru. Unutmuşuz. Bunu şey gibi zannediyorum. PUBG gibi.
O taraftan girme. 17 kaldı.
Chip terminal is almost ready.
Arkadan gelen olmaz herhalde artık, değil mi?
Bilmiyorum. Son anda gazdan kurtulmuş olabilir.
O da var da.
Git daha daralsın. Ben bomba atara geçeceğim. Sen otomatik ol.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Şöyle bir aşağı iniyorum ben.
Ne taraftasın?
NE tarafına doğru.
Tamam ben radarda görüyorum seni de. Ortadalar bak.
Hı?
Ortadan geliyor ateş sesleri. Senin şu an baktığın yerden biraz solunda.
Şurada adam var.
Nerede?
Kaçırdım gözden. Şu traktörün olduğu yerde
Mak geliyor.
ben. Adam şurada aşağıda da.
Hadi bize ver oğlum.
Traktör var ya, traktör. Onun arkasında bir yerdeydi. Kaçmadı evin içine ben silah değiştirirken. Traktörün altında bir şey mi yanıyor? Evet, orada da. Bir şey indi oraya. Drop indirdi.
Sen hangi traktörden hangi soldaki?
NE86. Tam traktörün arkasına bir şey indi oraya. Sen mi ateş ettin?
Hayır hayır.
Hop.
Adam yanımızda adam.
Ya aldım onu da o karşıdaki tehlikeli.
Down to the last two.
Hop.
Bir daha var. Tamam gitti. Düştün mü?
Gitti de. Hayır.
Direkt sana sıkıyordu. Kaldı 3 kişi. Ben geçiyorum şeye bomba atara.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Bekle. Gelen var. Sanki. Ses duydum gibi geldi.
Aşağıda gelen var. Aşağıda. Bak şu yönde.
Geliyorum.
Gördün mü?
Geldim.
Ya ben
Nerede başka? Karşıda.
Benim göster. Gitmiyor.
Only two teams left, getting close to victory.
Arka kafadan yemedim o. Niye ölmedi?
Bir kişi kaldı.
Chip terminal is almost ready.
Ne yapalım?
İnelim aşağı.
Alana gireceğiz zaten, aşağı gideceğiz.
O adam bence karşıda daha ya. Benim gördüğüm adam gelmedi herhalde buraya.
Yalnız çukura girdik he.
The safe zone is collapsing.
Ayrı dur, yakın durma bana. Yerini belli etsin diye ortada dolaştım ama çıkmadı.
Ben şu kayaya doğru çıkıyorum.
Solundayım. O adam karşıda, gel gel gel. Gel burada.
Nerede o?
Gittiğim yöne bak işte. Şu yön söyleyemeyeceğim. Hadi mermim bitti, şansa bak ya.
Nerede? Nerede bu ya?
Aldım aldım.
Ah, tam attım.
Taramaya devam.
Vurdu. <laughs> Tam bombayı attım, sen öldürdün.
Oy oy. Arkadaş her videoda söylüyorum panik atak var bende diye de doğru yani gerçekten var. En son fark edeyim hep yapıyorum şöyle bir. <laughs> Ya geriliyorum abi, elimde değil.
<laughs>
Hareket, sen bir de korku oyunu oynarken göreceğim beni. Çok oynamıyorum da. <laughs> Şeye başladım bir gün. Ne o?
O iyi olmuş ya.
Resident Evil 7'ye. Şimdi videolarını izlediğim için biliyorum ya nereden çıkacak. <laughs> Evin içine girdim. Biraz ilerledim. Tamam dedim, yeter bu kadar, kapattım oyunu. <laughs>
<laughs>
Oy oy. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.